Günleri sebepsizce kovalıyorum. Her yerim ter içinde güneşin selamına uyanıyorum. Biliyorum benim de zamanım pek yakında gelecek. Bekliyorum. Günler sandığımdan da hızlı geçiyor. Bütün yaptığım biraz yürümek ve uyumak. Ah, hayat bugün seninle son mücadeleyi veriyorum. Topla gül goncalarını toplayabiliyorken. Zaman akıp gidiyor. Aynı çiçek sana bugün gülümserken yarın solup gidiyor.
Ne okuyorsun? Ölü Ozanlar Derneği. Bu çok eski bir kitap. Yazar olup da bunu yeni okuyor olman bilemiyorum. Belki de iyi bir yazar olmamanın sebebi bu tarz kitapları daha yeni okuyor olman.
Yazar olduğumu nereden biliyorsun?
Ya birkaç yıl abuk sabuk kitabını okudum işte.
Hayatımdan çalınan birkaç saatten ibaret diyorsun.
Tebrik ederim. Kötü olduğunu düşünüyorsun yani.
Evet, bunu savunacak tarafı var mı sence? Savunabilir misin?
Bu senin fikrin, senin fikrini değiştiremem ama böyle düşünüyorsan.
İnsanların okumuyor olması yeterince iyi bir ölçüt değil mi?
İnsanlar ne okuyor ki?
O da doğru. İnsanlar ne okuyor? İnsanlar artık hiçbir şey okumak istemiyor. Bazen de senin gibi acılarını dindirmek için kitap yazmaya başlıyor. Karının ölümü sence yeterli bir sebep miydi?
Karımın öldüğünü nereden biliyorsun?
O trajik olay. Haberlerde gördüm. Yoksa haber izlemiyor musun?
Haberlerde çıkmadı bile, yalan mı atıyorsun?
Hayır, gördüğüme eminim. Yoksa nereden bilebilirim ki? Ben sadece sıradan bir insanım. Şuradan geçiyordum, yanında oturmak istedim.
Siktirip gidiyorsun şimdi buradan. Siktir git. Hadi.
Yerine otur. Yerine otur.
Kimsin sen, anlat bana. Karımın öldüğünü nereden biliyorsun? Yazar olduğumu nereden biliyorsun? Burada benim kitabımı okuyan bir elin beş parmağını geçmez.
O insanlardan biriyim işte de haberlerde gördüğümü söylüyorum. Bilmiyorum sanki mi?
Haberlere çıkmadı bile. Zırvalamayı kes.
<laughs> Evet, belki de öyleydi. Seni tanıyorumdur belki de. Biraz düşün istersen. İntihar etmek istediğin o günleri, hatta <laughs> ettiğin günleri düşün istersen. Hep seninle birlikteydim. Nasıl fark etmedim? Hastanedeki günleri hatırlamak belki yardımcı olur.
Kimsin sen?
Anlatıyorum ya, o yanında oturan kimdi? Kimsem yok diyordu.
Neden olmadı peki?
<laughs> Bilemiyorum.
Bir şeyleri biliyorsun ha?
Bilemiyorum. Belki de intihar etmeyi bile beceremeyecek kadar beceriksiz bir herifsin. Yanılıyor muyum?
Belki de öyleyim. Hiçbir zaman becerikli biri olduğumu savunmadım, iddia etmedim.
Evet, yazarlığın da böyle. Oldukça başarısız. Bazı yaşanmışlıkların olması seni iyi bir yazar yapmaya yetmiyor.
Hiçbir zaman iyi olduğumu söylemedim. Kafamda kağıda dökecek bir şeyler vardı ve sadece yazmak istedim. Bana iyi geldi.
İyi olduğunu söylemek için öncelikle iyi olman gerekmiyor mu zaten?
Bana iyi geldiğini söyledim sadece.
Herhangi birinin okuması sikimde bile değil.
O zaman niye yazıyorsun ki bunları? Kendi kendine okuyabilirdin.
Çünkü beni rahatlatıyor. İnsanların ne yaşadığını bilemezsin.
Bu kadar bütçe harcamaya gerek var mıydı? Kimsenin okumadığı kitapları basmak için.
Bu kadar yıl yaşamaya gerek var mıydı? 25 yaşındayım. Hiçbir şey ifade etmiyor benim için. Kitabı okumak, burada oturmak, seninle sohbet etmek hiçbir şey ifade etmiyor.
Peki ailen?
Aile. <laughs>
Hayatı anlamlı kılmaya yetiyorlar mıydı?
Aile kavramı benim için uzun zaman önce sona erdi. Yıllardır tek başına yaşamanın, sessizliğin bir çığlığa dönüşmesi durumu senin bilemeyeceğin, insanların bilemeyeceği şeyler. Herkesin etrafında biri var.
Benim bilemeyeceğim mi? <laughs> Ne saçmaladığının farkında bile değilsin. Yıllardır peşinden koştuğun şey belki de yakın zamanda sana ulaşacak.
Peki bu peşinde koştuğum şey,
Başaramadığın şey.
başaramadığım şey de olabilir. Yani bunu istediğimi nereden biliyorsun? Belki de bir şeyleri geri istiyorumdur aslında. Bu ölüm durumu beni çok tatmin etmiyordur ama arkada kalanlar, onlar
Arkada kim kaldı ki?
bilirsin.
Kimden bahsediyorsun?
Bilirsin ha?
Hayır, bilmiyorum kimden bahsediyorsun. Yapayalnız herifin tekisin. Seni bekleyen kimsen yok.
İşte ondan bahsediyorum.
O zaman yaşamanın da pek bir anlamı kalmıyor zaten.
Sabahtan beri ne konuşuyoruz seninle? İşte bundan bahsediyoruz yani. Yaşamanın pek de bir anlamı yok. Dediğin gibi bir şeyler denedim.
Haklısın, haklısın, haklısın.
Haklıyım ha?
Aha.
Peki o gün yanımda otururken neden yapacaksan yapsana. Yapsana.
Hala bana zarar verebileceğini zannediyorsun.
Yıllardır bunun için uğraşıyorum, farkındasın değil mi?
Gereksiz herifin tekisin sadece. Bazı şeyler için uğraşmak yetmiyor.
Delinin tekisin. Evet.
Belki de.
Bir sik bildiğin yok, farkındasın bunun. Boş laflar geveliyorsun. Sadece bir şeylere müdahale edebildiğini sanıyorsun ama
Belki de seni korkutmak istemiyorum.
<laughs> korkmak. <laughs> Korkmak.
Belki de beceriksizliğinin sebebi korkman da.
<laughs> Korkmak. <laughs>
Korkman da belki de.
Korkmak. Korkmanın ne olduğunu bile bilmiyorum, biliyor musun? Bazı duygular artık bana ait değil. Sizin o ya da insanların artık bilmiyorum.
Belki de cesaretin yok.
Denedim çünkü. Denedim. Nasıl bir şey olduğunu denedim.
Denemiş olman cesaretin olduğunu gösteriyor mu? Bazı şeyleri yarım yapmak denemiş olmanı sağlıyor mu?
Elinde sonunda öleceksek neden bu çaba, neden o zaman? Neden dünyaya geldik? Benim neden bir ailem vardı ve şu an yok? Neden ben bir aile kurdum tekrardan ve şu an o da yok? Bunun mantıklı bir açıklaması var mı? Neden bunlar meydana geliyor? İnsanlar neden bir yerlere koşturuyor? Neden bu kadar para kazanma aşkıyla doğuyor? Toprağa girdikten sonra bunların hepsi anlamsız. Peki, diyelim sen ölümsün, benim için geldin. Peki sana soruyorum, neden en son ben kaldım? Neden tüm bu acıları bana yaşattın? Ölmek istedim yani. İstedim istemesine ama o cesaret bende hiçbir zaman var olmadı. Şimdi ise geldiğin için mutluyum. Merak ettiğim şeyler var. Sen can alırsın. Soruyorum sana, bu kadar insan almaktan mutlu musun?
Herkesin bir amacı var. Benimkisi de can almak.
Benimkisi ne? 20'li yaşlarda ölümle ölümümü konuşmak mı? Sen hiç kimsesin. Sadece birkaç tane şanslı tahmin yaptın, o kadar.
Seni inandırmaya çalışmayacağım. Hem sana görünme zahmetine giriyorum. Sense benimle dalga geçmeye çalışıyorsun. Fazla zamanımız yok yazar dostum.
Peki kitabımı bitirebilir miyim, buna zaman var mı?
Var, bitirebilirsin.
Your hand on his arm, haystack Arm around your neck, strung out and thin, calling some friend, trying to cash some check. He's acting dumb, that's what you've come to expect. Needle in the hay, needle in the hay, needle in the hay, needle in the hay.